Hey yo, herkese merhaba arkadaşlar. Ne habersiniz? Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün menümüzde Merrell Moab Flight var. Ee, bu sezon çok güzel renklerle çıktı Merrell Moab Flight. Ayağımda bir tane farklı bir renk modeli var. Elimde de çok güzel bir renk modeli var. Şu an güneş gözüme tam böyle renklerini göremesem de füme sarı <laughs> ve altta beyaz rengi var. Şimdi arkadaşlar ben bu ayakkabıyla yüz kilometre bir yarış koştum. Onun haricinde onlarca kilometrede antrenman yaptım. O yüzden gönül rahatlığıyla bütün böyle özelliklerini anlatıp ha bak bu özellik hakikaten olduğunu gözlemlediğim için size bu ürünü tanıtma ihtiyacı duydum. Merrell'ın kullandığım ilk ürününden beri bu ayakkabıyı kullanıyorum. Bunun siyahı vardı bende. Yani o yüz kilometre yarışını koştuğumda. Bu da farklı farklı renkleri. Ben acayip böyle renkli ayakkabıları çok severim. Renkli giyinmeyi. O yüzden tam bana böyle hitap etmiş bu Merrell Moab Flight modeli. Şimdi size biraz ürünün özelliklerinden bahsedeceğim. Şimdi tasarımdan biraz bahsetmek istersem arkadaşlar size. Bu üzerindeki dikişli yapısı yüzde yetmiş geri dönüşümle üretilmiş. Aynı zamanda üzerindeki bağcıkları da yüzde yüz geri dönüşümle üretilmiş. Yani ayakkabı tam bir geri dönüşüm örneği ve aynı zamanda vegan dostu. <laughs> Yiyebilirsiniz. Şimdi bunun çıktığı ilk günden beri bazı programlarca, yani bizim koşu programları vesairelerce ölçülen, insanların giydiği e, ölçülen şey mesafeye göre bugüne kadar elli milyon feet, yani on beş nokta iki milyon kilometre yapıyor yaklaşık mesafe koşulmuş bu ayakkabıyla. Yani böyle bir deneyim söz konusu ve daha fazla mesafe koşulması için üretilmiş. Şimdi şu e, Vibram tabanı haricindeki köpük orta taban, şu Flat Pro e, olayı uzun mesafelerde daha uzun konfor ve yastıklama için tasarlanmış. Ciddi anlamda şu yastıklaması çok iyi ayakkabının. Hafif bir iç desteği var burada. Yani böyle bir iki koşuda belki ayaklarınızı su toplatabilir. O normal burada baskı yaptığı için. Ama sonrasında ayağınız buna alışacaktır. Bu köpük taban yani inanılmaz bir şekilde sizi yani bastığında geri ittiği için dize yük binmesini ve sakatlanmayı aşırı anlamda önlüyor. O yüzden bu çok konforlu ve güzel bir deneyim sunuyor size arkadaşlar. Aynı zamanda Vibram taban da Ee, bu dediğim gibi yine arazi koşullarında hem kaygan zeminlerde hem ıslak hem kuru zeminlerde kaymanızı önlüyor ve ciddi anlamda sizi rahat tutuyor. Yani şöyle düşün, bir çamurlu bir arazide ya da yağmurlu bir günde koşu yapıyorsun ve yokuş aşağı iniyorsun ya da yokuş yukarı çıkıyorsun. Yani yokuş yukarı çıkarken ayakkabı kaymazsa, zaten şu an elimde bile tutuyor. Ee, ayakkabı kaymazsa bastığın adımda daha ileri atarsın ya da yokuş yukarı inerken ayakkabı kayarsa fışık diye düşebilirsin. O yüzden Moab Flight inanılmaz bir güven sağlıyor bu konuda. Ee, bu ayakkabının özellikleri böyle. Yani görünüş olarak da güzel, konforlu ve şık. Aynı zamanda kullanışlı da bir ayakkabı. Yani koşu ayakkabısı alırken size son şöyle bir bilgi vereyim. Ee, ayakkabının sadece görünüşüne bakılmaz. Size ayağınıza uygun mu vesairesine ona bakılır. Ee, onun dışında şöyle bir şey var. Şimdi mesela sizin ayağınızın, e, her ayağın bir farklı bir yapısı var. Öncelikle bir taban ölçümü yaptırmak gerekiyor. Ayak tabanını ölçtürdükten sonra eğer ki ayakta bir basış bozukluğu varsa bir tabanlık yaptırmak gerekiyor. Ondan sonra normal e, ayakkabı kullanmak gerekiyor. Basış bozukluğuna rağmen ayakkabı, yani koşmaya, uzun mesafeler koşmaya devam edersen uzun vadede sakatlıklar doğar. Bu da can sıkıcı olur. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, kullanıcı deneyimi böyleydi bende bilgiler. Ee, sizin herhangi bir sorunuz olursa yorumlar kısmında buluşalım. Kanala abone olmayı, çanı bildirimi, çinçinleri açmayı unutmayın. Ayakkabının da linkini açıklama kısmına bırakıyorum.